Ellerim de idaradan çıxdı bunların mırdını təmizləməkdən. Ömrümü çürütdüm. Ana, mən bunları sabaha qədər ancaq yıxayar, təmizləyər, salabatlayaram bunları. Ecəmə salabatlamaq lazım indi. qırx dənə əl dəyibdi bunlara. Mən ancaq indi həm sayacağam, həm bunları yıxayacağam. Dörd kərə. Dörd kərə yıxamam lazım. Gedə nerede? Han!
Hey!
Gel buraya. İşim var seninle.
Ya ne oldu gene ya?
Canına azar oldu. Gel, size zukkum yapacağım da gel yıkayacağım, sen de say. Hem sayıp hem yıkayam da.
Ya benim işim var ya. Ben yumurtamı say- sayacağım burada. Şoför gelmiş aşağıda.
Yumurtaların üstünün pokuna baksana hele.
Şirkete gitmem lazım.
Şirkete mi gideceğim? Yok ya. Barım deyirəm gedib o göybaşlı kızla sevişeceğim. Gede, seni yandıraram. Seni tutar ayağından bağlayaram oraya. Seni güdeceğim. O kızla gene de seni görüştürmeyeceğim. Güdükçünüz olacağım sizin. Say, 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 konuşma. Baba yemek bekliyor.
Bir. İki. Üç.
Lan ne üçü, daha bir kere sabunladım. Daha üzümler var, o üzümleri tek tek yıkayacağım.
Ya on gün sürer onlar ya.
On gün sürmesin, bir ay sürsün. İşin nedir? Duracağım burada benimle. Ben sizinle sef, özümü burada ömrümü çürüttüm. Siz de benimle beraber bu evde çürüyeceksiniz.
Hayatımı yumurtaya bağladın ya. Şoför aşağıda bekliyor.
Beklerse beklesin. O kızı da, o mizihli kıza da git bak ki hele gizlinden gider su içer, gideceği yatağa işeyər ha.
Üç, dört.
Bu yumurtlayanlar senin tependələr ama düzgün say.
Olduk başımıza ya.
İndi dörd olacaq.
İşim var benim, işim var.
Bilirəm sənin işinin nə olduğunu. Göybaşlı qızdan gedib sevişəcəksən.
Vallahi sevişmeyeceğim ya.